Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2028 Stratejik Planını yayımladı. Bakanlığın önümüzdeki 4 yıla ilişkin hedeflerinin yer aldığı planda devamsızlık başlığı dikkat çekiyor. Plana göre bakanlık eğitimin her kademesinde devamsızlık oranlarını düşürmek için çalışmalar yürütecek. Öğrencilerin devamsızlık oranları düşürülecek, sınıfta tekrarı engellenecek. Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2028 Stratejik Planını yayımladı. 100 binden fazla paydaşın görüşüne başvurularak hazırlanan plan kapsamında 2019-2023 yılları arasında tamamlanan faaliyetler masaya yatırıldı, eğitimde zayıf yönler belirlendi. Önümüzdeki 4 yıl için 7 amaç ve 33 hedef belirlendi. Planda bu yıl itibariyle azaltılması için sıkı tedbirlerin uygulamaya alındığı devamsızlık sorunu da var. Bu kapsamda 20 gün ve üzeri devamsızlık yapan öğrencilerin oranı 4 yıl içinde ilkokulda %11,61'den %7'ye, ortaokulda %14,76'dan %10'a düşürülecek. Planda yer alan verilere göre Anadolu liseleri, fen liseleri ve sosyal bilimler liselerine giden her 100 öğrenciden 27'si 20 günden fazla devamsızlık yapıyor. Hedef bu oranı 2028'de %24,5'a düşürmek. Planda eğitim maliyetlerinde öngörülemeyen artışlar yaşanması, maddi imkansızlıklar, eğitim öğretim ortamlarının öğrencilerin sosyal, kültürel ve sportif ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz olması, devamsızlığa neden olan tespitler arasında yer aldı. Devamsızlığın önlenmesi için rehberlik sistemlerinin geliştirilmesine, temel eğitimde sınav baskısı oluşturmayacak bir geçiş sistemine ihtiyaç olduğu belirtildi.